Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, bugün sizlere Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, Recep ayının ilk Cuma gecesi olan yani Regaip Kandili hakkında kısa bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi kandil demek Müslümanlarca mübarek sayılıp kutlanan özel gecelerden biri. Regaip sözlükte kendisine rağbet edilen şey, bol ve değerli bağış anlamına geliyor. Peki hadis ve fıkıh literatüründe ise bol sevap ve mükafat, faziletli amel anlamına geliyor. Regaip gecesi Peygamber Efendimizin annesiyle buluştuğu gece olarak da söylüyorlar. Fakat bu zayıf ispatlara dayanıyor, öyle diyelim. Şimdi bir kısım alimler genelde demişler ki bu geceleri, yani kandil gecelerini kutlamanın başka dinlerin etkisinde kalınarak dinimize girdiğini ve gelenek haline geldiğini söylemişler. Bundan dolayı da uygun değildir demişler. Bunlar da bizim sahih saydığımız alimler. Bir kısım alimler de demişler ki dini duyguların tavan yaptığı böyle gecelerde Allah'ı anmakta, dini ibadetler yapmakta, namaz kılmakta, Kur'an okumakta bir beis olmadığını söylemişler. Ben de bu ikinci görüşe katılıyorum. Şu manada katılıyorum. Çoğumuz cumadan cumaya namaza gidiyoruz ya da senede işte teravih kılıyoruz veya hiç kılmıyoruz. Ama böyle gecelerde vesile oluyor. İşte namaz kılıyoruz, ibadet ediyoruz, dua ediyoruz. Zaten Müslümanın silahı namaz, ibadet ve dua. Başka bir şey yok. Bu silahı da iyi kullanmak lazım. Şimdi bu gecelerde o namazda ihmal ettiğimiz namazları en azından yatsı namazını kılsak, oturup geniş bir dua etsek veya bildiğimiz kadar Kur'an-ı Kerim okusak ne zararımız var? Bir karımız var aslında. Allahu Teala belki de bunları vesile kılıp bu yaptığımız ibadetleri Allah'a daha derinden bağlanmamızı ve daha derinden ibadetlerimizi yapmamızı nasip eder. Daha devamlı yapmamızı nasip eder. Yani biz bilemeyiz. Onun için bu geceyi efendim ifrada kaçmadan, fazla abartmadan diyelim, usulünce kutlamaya çalışırsak çok makbul olacağı düşüncesindeyim ve inancındayım. Bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de bir ayet yok kandillerle ilgili. Kandiller Osmanlı zamanında gelenek haline gelmiş zaten. Ondan önce bu Regaip Kandili ile ilgili kayıtlarda, yani kitaplarda geçen 1056 yılında ilk sefer Kudüs'te kutlanmış. 1087 yılında da Bağdat'ta kutlanmaya başlanmış. Yani yazılı tarihte kayıt bu kadar. Regaip Kandili böyle geçiyor. Yani kutlanmaya başladı. Biz de Regaip Kandili'ni Abartmadan Allah'ın emri doğrultusunda hayırlı bir şekilde kutlamaya çalışalım. Peki şey ne diyeceğiz? Ha, şunu diyebilirsiniz. İşte Recep ayının neticede ilk perşembeyi cumaya bağlayan gecesi. Recep ayı da haram aylardan biri. İleride haram ayların ne anlama geldiğini sizlere inşallah genişçe anlatırız. Onun için Recep ayı mübarek bir ay. 3 ayların başlangıcı, ilk ayı. Bunun için de bu geceyi idrak etmekte bir beis olmadığı görüşünde ve düşüncesindeyim. Tabi doğrusunu yine Allahu Teala bilir. Ama ibadetten zarar gelmez. Duadan zarar gelmez. O yüzden ne zaman olsa dua ve ibadet yapmamızda fayda var. Biz de yapmaya çalışalım. Bu gece için şöyle bir şey de var, görüş de var. Bu gece Peygamber Efendimizin annesiyle buluştuğu gece. Ben edeben söyleyemiyorum. Onların söyledikleri şekilde söyleyemiyorum. Annesine düştüğü gece diyorlar. Yani bunu Allah biliyor. Öyle olsa bile bizim edeben Peygamber Efendimiz hakkında böyle kelime kullanmamız edebe aykırı olduğu düşüncesindeyim. Allah'a ve Peygamber Efendimiz'e karşı kullanacağımız kelimelere dikkat edeceğiz. Adam böyle bahsediyor. Peygamber. Oğlum senin asker arkadaşın peygamber lan. Sen ne demek lan peygamber? Peygamber Efendimiz diyeceksin. Peygamber Aleyhisselam diyeceksin. Yani çünkü senin Peygamber Efendimiz bizim için özel özel, önemli. Bütün peygamberler özel ama peygamberimiz daha da özel. Bunu bileceğiz. Sonra Allah Celle Celaluhu, Allah ismini bahsederken de edepli bahsedeceğiz. Öyle seni yaratan ya, azıcık edep. Evlat babasına karşı edepli oluyor. Olması gerekiyor değil mi? Bir amire gidip öyle diyebiliyor musun? İnsan neticede. Askerde komutana diyebiliyor musun? Hitap edebiliyor musun öyle? Arkadaş gibi. Yok. O zaman arkadaşına, karına hitap edemiyorsun. Hanımın sana hitap edemiyor. O zaman biraz edepli olacağız. Peygamber Efendimiz o gece bilmem annesiyle buluştu falan. Gerek yok bunlara. Yani benim acizane görüşüm bu. Daha dikkatli Allah'la Peygamber Efendimiz'e hitap ve konuşmalarda daha dikkatli olur ve davranırsak ona göre de karşılığını alırız ha. Hiçbir şey karşılıksız değil neticede. Yok, saygısız davranırsak da onun da bedelini öderiz kardeşim. Her şeyin bedeli var. Onun da bedeli var. Onun için daha dikkatli davranalım söylemlerimizde, konuşmalarımızda, hitabettimizde. Bırakın bütün insanlara karşı öyle davranalım ya. Yani bütün insanlara, arkadaşlarımıza karşı, efendim dostlarımıza karşı, ailemize karşı öyle davranalım. Daha hoş olur. Bir hayvana bile güzel hitap ettiğimiz sana güzel yaklaşıyor. Haşa, yani biz onda değil de basit olsun diye örnek veriyorum. Biz de Peygamber Efendimiz ve Allahu Teala'ya hitabımız uygun olacak. Öyle diyelim ki bu gece öyle de olmuş olabilir. Bilemiyoruz onu. Allah biliyor doğrusunu. Bunu zırt pırt durmadan söylememize gerek yok diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.